Öncelikle okumuyorum, bakmıyorum gibi bir şey yok. Görüyorum. Çünkü ben de bir Gen Z insanı olarak tabii ki görüyorum. Okuyorum ve hatta üzülüyorum. Bazen ağlıyorum. Kırılıyorum. Kendimle alakalı sorguladığım şeyler oluyor. Ama zaten üzülmek de, sinirlenmek de, kırılmak da çok insani duygular. İnsanlar beni beğenmeyebilirler, beğenebilirler. Ben sadece kendimi geliştirmeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum, empati kurmaya çalışıyorum ve psikoloğa gidiyorum <laughs> düzenli olarak. Gerçekten etkileniyorum, yalan söylemeyeceğim.
Sende bir hakaretin, bir kötü lafın karşılığı yoksa karşı taraf seni yakamaz, seni acıtamaz. Şeytan nasıl yanar biliyor musun? Kendi ateşinde. Bunu da hep görüyoruz. Kötülük yapmaya çalışan her insanın bir süre sonra kendi nefreti, öfkesi içinde yandığını görüyoruz zaten. Kötü oldukları için bununla uğraşıyorlar zaten.